Yeni iOS on beş güncellemesiyle gelen kamera belge tarama özelliği sizde açık değil mi? Hadi gelin birlikte açalım. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya bir simge geldi. Şu simgede şöyle bastığınız zaman şu metni kopyalıyor. Burada bu metni kopyalamak için üstüne gittiğiniz zaman böyle basılı şu şekli istediğiniz yere kopyalayıp da bir dosyaya atabilirsiniz. Eğer sizde o simge çıkmıyorsa yapmanız gereken işlem ayarlara giriyorsunuz. Oradan genele gidiyorsunuz. Genelden dil ve bölgeyi seçiyorsunuz. Dil ve bölgede en aşağıda canlı metin var. Bakın sizde böyle kapalı olacaktır. Bu canlı metini açacaksınız. Açtığınız zaman eğer hala çıkmıyorsa şuradaki bölgeyi değiştirmeniz gerekiyor. Ben İsveç'te olduğum için İsveç'i yaptım. Bende çıkıyor. Yani bazı arkadaşlar da çıkmıyormuş. O yüzden göstereyim dedim.
Bu ayarı yaptıktan sonra sizin de belge tarama simgeniz çıkacaktır. Beğendiyse beğen, takip etmediysen takip et.